Evet değerli dostlar, Ramazan ayını dualarla uğurlarken Ramazan bayramının heyecanını yaşamaktayız. Ama maalesef bu sene Ramazan bayramını koronavirüs salgınından dolayı sevdiklerimizden biraz uzak ve buruk bir şekilde kutluyoruz. Bayramlar sevdiklerimizle, ailelerimizle, akrabalarımızla, eş ve dostlarımızla bir araya gelip buluşmamız için güzel bir vesiledir. Hele Ramazan bayramı ki Allah rızası için tutulan oruçların ve ibadetlerin dünyadaki ecridir, karşılığıdır, mükafatıdır. Bayramlarımız sevgileri birleştirir, kardeşlik duygularını pekiştirir, hüzünleri azaltır, sevinçleri çoğaltır. Ramazan bayramını başta siz değerli dernek üyelerimizin, hemşerilerimize, bütün Müslüman alemine sağlık, barış, mutluluk ve huzur dolu günler diler. Üsküdar Gümüşhane İl Derneği Yönetim Kurulu adına mübarek Ramazan bayramınızı en samimi duygularımla kutlarım.